Burası tüm dünyanın gözünün üzerinde olduğu Adana'daki İncirlik Üssü. HABERTÜRK ekibi olarak tüm ekipmanlarımızla buradayız ve bir günlük serüveni sizlere aktarmaya çalışacağız. Arkamda görmüş olduğunuz jet bir F-16 ve bu jetler burada mühimmatlarıyla birlikte hazır bekletiliyor. Herhangi bir sınırımızda bir tehlike olduğunda yaklaşık 10 dakikalık bir süre içinde hemen havalanıyorlar ve o tehlikeyi yok ediyorlar, imha ediyorlar. Kameraman arkadaşım Murat Çimen şu anda bizim ekipmanlarımızla da o F-16'ların üzerine yerleştiriyor ve bir günlük serüvende hem İncirlik'ten kalkan uçakları, sınır hattındaki hareketliliği hem de Ankara gibi diğer üslerden kalkan hareketliliği sizlere aktarmaya çalışacağız. Biz de bir tanker uçakta olacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde 7 adet bulunan o tanker uçak bu uçaklara yaklaşık 8 kilometre yukarıda Türkiye'nin sınır semalarında yakıt ikmali yapıyor. İşte o yakıt ikmali nasıl gerçekleştiriliyor? Sınır hattında Türk Silahlı Kuvvetleri nasıl bir güvenlik sağlıyor? Hepsini sizlere an be an aktarmaya çalışacağız.
2 Eylül 2015 sabah saatleri. Pilotlar da tam teçhizat bekleyen jetler gibi nöbette. Bir günlerini çekmek için biz de oradayız. Kameralarımızın kayıt düğmesine basalı henüz bir dakika olmadı. Hareketlilik normal. Ta ki o ana kadar.
İncirlik üstünde F-16 pilotlarının komutanına telefon geldi ve işte bu alarm zilleri bir operasyon olduğuna işaret ediyor. Hemen buradaki komutanlar şimdi hazırlanacaklar. F-16'lara binecekler ve hedeflerine doğru yola çıkacaklar.
Nasıl bir gün geçiriyorsunuz sorusuna cevap almadan emir geliyor ve tatbikat çekmeye gittiğimiz İncirlik'te gerçek bir operasyonun içinde buluyoruz kendimizi. Güvenlik gerekçesiyle de artık pilotların yüzünü gösteremiyoruz.
Şu anda niye 5 bile kalkmadı? Operasyon emri geldiği zaman böyle oluyor. Ani bir emirle jetlere kalk verildi ve pilotlar hemen o jetlerin üzerine bindi. Şimdi bilmediğimiz hedeflerine doğru ilerliyorlar. O uçaklar bir keşif için mi gidiyor yoksa ani bir bombardıman emri mi aldılar? Henüz bilmiyoruz. Biz de uçağımıza bineceğiz ve hem o jetleri takip edeceğiz hem de Türkiye'nin diğer üslerinden kalkan jetlere yakıt ikmali sağlayacağız. Normalde jetlerin kalkışını çekmek için geldik ama ani bir hareket oldu. Orada bir alarm, bir telefon, bir emir geldi. Neler oluyor?
Evet, bize kalkış emri geldiği zaman 15 dakika içerisinde resmi olarak kalkmamız gerekiyor. Bunu da sağlayabilmek için alarm var. Alarma bastığınız zaman bakım ekibi ve buradaki görevli olan bütün herkes bundan haberdar oluyor. Herkes o anda koşturmacayla kendi işinin başına geçiyor. Pilotlar siz de çektiğiniz gibi kendi uçuş kıyafetlerini giyinip uçak başına koşturuyorlar. Bakım ekibi daha öncesinde bu zili alıp direkt koşup uçağı uçuş için hazırlıyorlar. En erken şekilde aslında 15 dakika ama biz 7-8 dakikada kalkışımızı gerçekleştiriyoruz.
Burada zaten nöbet bekliyor tam tesisat herhalde uçak.
Evet, burada uçaklar hazır bir şekilde bekliyorlar. Pilotlar da nöbetçi pilotlar. Sadece kıyafetleri giyili değil, her an harbe hazır, göreve hazır bir şekilde bekliyorlar.
İki tane kalktı, iki tane de indi. Havada hep dönüyor mu uçaklar?
Yani görev gereği onlar o şekilde denk geldi. İki uçak inişi, iki uçak kalkışı denk geldi size.
Aslında bir yolcu uçağı. Askeri modernizasyondan sonra KC-135R ismini almış. Görevi F-16'ları olabildiği kadar havada tutmak. Yani binlerce fit yükseklikte jetlere yakıt ikmali sağlamak. Tankerindeki yakıtla ortalama 20 F-16'nın deposunu dolduruyor.
İşte bu da bizim bineceğimiz uçak, yani bir tanker uçağı. Aşağıdaki uçuş bakım görevlileri tarafından bütün incelemeleri yapılıyor. O incelemenin ardından 100 tonluk bir yakıt yüklenecek. Havadaki jetlere o yakıt ikmalini sağlaması için Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde 7 tane var. İşte biz de Türk semalarında sınırlardaki o hareketliliği, o yakıt ikmalini sizlere aktarmaya çalışacağız. An be an kalkan, Türkiye'nin dört bir yanından kalkan jetlerin nasıl bir yakıt ikmaliyle karşılaştığını, o işlemin nasıl yapıldığını hep birlikte sizlere göstereceğiz. Artık havadayız. Adana İncirlik Üssü'nden kalkalı yaklaşık 15-20 dakika oldu. Ancak sadece havada olan biz değiliz. Türkiye'nin dört bir tarafından kalkan F-16'larda sınır ötesinde yahut sınır içindeki bir operasyona katılmak üzere havadalar ve yakıt ikmallerini bizim bulunduğumuz uçaktan yapacaklar. İşte komutanımız burada. Kokpitte görevli 4 komutandan bir tanesi ve asıl yakıt ikmalinin yapıldığı operasyon bölgesine gideceğiz ve bu uçak hakkında bilgi alacağız. Komutanım kolay gelsin.
Öncelikle merhabalar.
Uçakla ilgili bilgiler alabilir miyiz sizden, teknik detaylar?
Şu anda Adana'dan havalandık. Daha önce planladığımız bölgeye doğru ilerliyoruz. Uçağımız tanker uçağı, KC-135R tanker uçağı. Türkiye'nin silahlı kuvvetlerimizin envanterinde bu uçaktan 7 adet bulunmakta. Daha önceden de briefing ettiğimiz gibi aslında uçağımız bir yakıt uçağı. Havada yakıt veriyoruz biz. Ve yaklaşık 100 ton yakıt alıyor bu uçağımız. Diğer muharip uçaklara veya destek uçaklarına yakıt vermek için havalandık. Dakikada 1000 Kilogram, yani 1 tonla 3 ton arasında yakıt verme kapasitesine sahip. Şu anda gelecek uçaklarımız F-16'lar, bunlara dakikada 1 tona yakın yakıt verebiliyoruz ki bir F-16'nın deposunun 5 ton olduğu, 5 ton 6 ton civarında olduğunu düşünürsek yaklaşık 5-6 dakika içinde bir F-16'yı yakıtını fullleyebiliyoruz.
Şimdi İncirlik'ten kalktık, sınır hattı boyunca ilerliyoruz ama ne kadar havada kalabiliyoruz? Kaç uçağı doldurabiliyoruz? Yakıt ikmali kaç uçağı yapabiliyoruz ve ne kadar bir menzil boyunca yapabiliyoruz?
Daha önce planlanmış olan rotaları izliyoruz. Biz de inanın bu konuya çok fazla hakim değiliz. Hangi rotalar planlanmış o rotaları izliyoruz. Hava kuvvetlerinin bize verdiği emirler doğrultusunda. Daha önce bahsettiğim gibi uçağımız 100 tona yakın yakıt alıyor. Yaklaşık 20 adet F-16'yı komple doldurabiliyoruz. Ve havada kalış saatimiz 15-16 saate kadar devam edebiliyor yakıt vermeksizin. 15-16 saat destekleyebiliyoruz.
Yani aşağı yukarı buradan kalkıp Amerika'ya gidebiliyoruz.
Evet, daha önce yaptığımız gibi buradan kalkıp Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bulunan bir tatbikata katıldığımızda oldu.
Hiç inmeden. Hiç inmeden.
Evet, hiç inmeden, hiç inmeden.
Peki şimdi gireceğimiz yer asıl sizin kontrol alanınız, operasyon alanınız.
Evet, Normal uçuş sürecinde ben ön kokpitte bulunuyorum sizin de çektiğiniz gibi.
Burada neler var?
Fakat asıl görevimizi yapmaya gelirken, havada yakıt ikmali görevini yapmaya geldiğimizde bizim de boom pod dediğimiz arka tarafta bulunan boom operatörünün kumandalarını olduğu kısma geçiyoruz. Burada yakıt ikmalini gerçekleştireceğiz. Havada yakıt ikmalini bu bölümde yapacağız.
O zaman operasyona da az kaldı. Buyurun sizi yerinize alalım. Kolay gelsin. Bulunduğumuz bu dar yer boom pod, yani yakıt ikmal operatörü komutanın bulunduğu yer. Yani jetlere yakıt ikmalinin yapıldığı dar bölge. Şimdi burada hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan bu sistemin teknolojik imkanlarını anlatacağız. Hemen arka tarafta da F-16'ların artık gelmesini bekliyoruz. Efendim, nasıl bir sistem var? Bu teknoloji savaş anında nelere fayda eder?
Aslında şöyle söylemek lazım. 20 yılı kutlanıyor şu anda bu filonun Türkiye'ye gelişi. 20 yıl geçmiş durumda. Bu uçaktan KC-135R diye nitelenen tanker uçaktan 7 tane var. Şöyle söyleyelim, bu uçağın etkisi şu. Aslında herkesin anlaması anlamında bu bir kuvvet çarpanı. Dünyanın her tarafında Türkiye'deki F-16'ları götürebilecek ve getirebilecek olan bir kabiliyet kazandırıyor. Hep Türkiye şunu tartışır. Türkiye uçak gemisi almalıdır, almamalıdır. Aslında bu bir uçan uçak gemisi. Yani arkasına takabildiği ve belli bir menzile kadar götürebildiği bütün uçaklarla bir hareket sahası sağlıyor ve bunu kullandırıyor. Bence aslında hep F-4'lerle anılan hava kuvvetlerinin geldiği noktayı görebilmek adına çok önemli bir fırsat. Bir de şunu söylemek lazım. HABERTÜRK ekibi olarak ilk defa şu anda bir göreve gidiliyor ve bu görevin içinde biz de varız.
Yaklaşmaya devam edelim bu arada ikazımızda. 1 numara için aslan kontrol. Hoş geldiniz, iyi görevler olsun.
Periskop denilen bir sistem var. Sistemi kullanarak
İncirlik'ten kalkalı yaklaşık 1-1,5 saat oldu. İlk jetle temas kuruldu. Göreve devam edebilmek için yakıta ihtiyacı var. İlkin İncirlik'ten kalkan F-16'lardan biri zannetsek de bu jet Ankara'daki üsten kalkmış. Güney sınırımızın semalarındayız. Ancak tam olarak hangi noktadayız onu bilemiyoruz. İncirlik'ten kalkan jetlerin hangi görevde olduklarını ise birkaç saat sonra anlayacağız.
Evet, şu anda yakıt ikmalini yapacağımız boom podundayız. Görev olarak F-16 bir tane şu anda F-16 uçağımız arkamızda yaklaşık 3 mil pozisyonda. Birazdan kulaklıktan bana devredilecek. Daha sonra ben yaklaştıracağım. Burada gördüğünüz gibi birçok kumandamız ve göstergelerimiz var. Bu göstergelere bakarak bu yakıt ikmalini gerçekleştireceğiz. Tabii ki operasyon olarak muharip uçaklarımıza burada biz epey bir güç katıyoruz. Yakıt ikmal desteği inanılmaz önemli bir destek. Hiç aşağı inmeden, yeni yakıt almadan onlar da yaklaşık 4-5 saat havada kalıp hedefleri anında bulup yok etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Yakıt ikmal desteğiyle onlar da hiç yere inmeden bu koşturmacanın içinde oluyorlar.
Şu an gerçek bir operasyondayız. Nerede olduğumuza dair bir bilgi verebilir misiniz?
Şu anda Hava Kuvvetleri'nin bize verdiği emirle kaptanlarımızın önünde gören ekranda rotamıza doğru ilerliyoruz. Yani yaklaşık 3 kilometre uzağımızda F-16. Birazdan boom sistemimizi, yani yakıt vereceğim sistemi aşağı indireceğim ve hazırlıklarıma başlayacağım. Şimdi hatta indiriyorum boom sistemini. Yeterince yaklaştı uçağımız.
Şimdi başladık mı artık?
Şu anda uçağımız 3 kilometre uzaklıkta yaklaşıyor. Boom'u indiriyorum. Yakıt ikmal sistemimi evet birazdan göreceksiniz.
Ya birazdan F-16'yı göreceğiz.
Şu anda yaklaşıyor. Ben takip ediyorum. Şu anda periskop denilen bir sistem var. O sistemi kullanarak ben onu daha ileride görebiliyorum.
Yakıt ikmalini yapacağımız bu aparat.
Evet, boom sistemini, evet, yakıt ikmal sistemimizi aşağıya indirdik. Gördüğünüz gibi iki adet kanadı var. Bu kanatlara yön vererek bumu uçuruyoruz aslında. Boom şu anda uçağa tek bir noktadan bağlı. Bu kanatlar vasıtasıyla, kanatların yön değiştirmesi vasıtasıyla bumu uçuruyoruz.
Siz kontrol ediyorsunuz.
Evet, şu anda kontrol bende. İki adet kumandam var. Bir kumandam uzatma ve kısaltma için kullanılıyor. Yakıt ikmali esnasında teması sağlıyor. Diğer kumandam da ruddervator dediğimiz sistemleri hidrolik kumanda göndererek uçmayı sağlıyor.
Bir boru çıktı. Oradan mı ikmal yapılıyor?
Evet, kesinlikle oradan ikmalimizi yapacağız. Bu yakıt ikmal sistemine, karşıdaki uçağı yakıt ikmal sistemiyle kenetlemeyi sağladıktan sonra yakıt vermeye başlayacağız. Ben şimdi müsaadenizle F-16 yaklaştı.
Peki komutanım. Tabii.
5 hoş geldiniz. Yaklaşmaya devam edelim radar ve ikazınızla. Bir numara için hastanız.
Temas esnasında birazdan şaşıracaksınız zaten.
Jetle aramızdaki mesafe. Evet.
Pilotumuzun gözünü görebilecek kadar yakın olacağız. Yaklaşık 5-10 metre civarı.
Yerden ne kadar yükseklikteyiz?
Şu anda 26.000 feet irtifadayız. Yaklaşık 8 kilometre yukarıdayız.
8 kilometre.
1 fit. Bir numara için.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi F-16 tanker uçağa doğru yanaşıyor. Ve bir yandan da burada operasyonel harekat devam etmekte. Buradaki joystickler vasıtasıyla bu yaklaşık 100 tonluk tanker uçağı az sonra hedeflere operasyona çıkmış bir F-16'ya yakıt ikmali gerçekleştirecek. İşte şu anda görüyorsunuz, son derece yakın bir mesafede F-16 yakıt ikmalinin olacağı noktaya doğru geldi ve gerçekten de pilotların kendisini görebileceğimiz noktaya kadar gelmiş durumdalar. Şu anda o borunun buradaki joystick vasıtasıyla, evet bakın tuttu ve artık ikmal başladı.
Hoş geldiniz, iyi görevler olsun.
Ekranda gördüğünüz 4 kamera da bize ait. Operasyon öncesi hazırlıkta uçakların kabinlerine yerleştirmiştik. O kameralar yardımıyla yakıt ikmalini tüm açılardan gösterebiliyoruz. Hem bizim bulunduğumuz boom koddan, hem jetlerin bizi gördüğü açıdan, hem de ikmal sırasını bekleyen F-16'ların gözünden.
Pilotlar bize bakıyor, biz pilotlara bakıyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan 7 tanker uçağından bir tanesi şu anda bir F-16'ya yakıt ikmali yapıyor ve yaklaşık 8 kilometre havadayız.
O GoPro'dan da bizi görebiliyorlar mı acaba? Bir el sallayalım mı? Yaklaşık 10 metre altımızda bulunan F-16 uçağı yakıt ikmalini artık tamamlamak üzere. Pilotlar telsizler vasıtasıyla hem buradaki hava yakıt ikmal operatörü, hem bizim bulunduğumuz tanker uçağının pilotu, hem de hemen 10 metre aşağımızda bulunan F-16'nın iki pilotu birbirleri arasındaki telsiz konuşmalarıyla bu aktarım işlemini, ikmal işlemini gerçekleştiriyorlar.
Arkasında radyonun bir numara için hassas servis.
Pumping fuel.
Bu jetler gelen bir istihbarat doğrultusunda Ankara'dan havalandılar. Ve Ankara'dan havalanan jetler bizim bulunduğumuz sınır hattına geldiler. Bizden yakıt ikmallerini gerçekleştirip tekrar operasyon bölgelerine doğru gidecekler ve şu anda gördüğünüz gibi ikmal tamamlandı ve F-16'dan biraz daha uzaklaşıyoruz. 10 metrelik mesafeden artık 20-30 metreye kadar gittiler ve hemen arkamızda görüyorsunuz ikmal yapan uçak artık arkamızda ve 8 kilometrelik Türkiye semalarında uçmaya ve yeni bir operasyona katılmaya devam ediyor. Şimdi bir geri sayım işlemi var. Hemen arkamızda bulunan uçak buradaki hava yakıt ikmal operatörünün geri sayımından ardından bir sorti yapıp sağ veya sol tarafımıza geçip operasyona katılmak üzere hareket edecek.
10, 20, 30, 40, 50. İyi görevler olsun.
Az önce HABERTÜRK ekibi olarak bir ilke şahitlik ettik. İlk kez bir televizyon kanalı gerçek bir operasyonda bir yakıt ikmal işlemine şahitlik ediyor. Az önce yaklaşık bir dakikalık bir süre içinde ikmali tamamladık. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ediyoruz. Şu anda görevi tamamladık. Hava Kuvvetleri Merkezi'nden yeni bir talimat geldiği sürece bu bölgede olacağız. Ve yeni F-16'ları beklemeye geçeceğiz.
Evet, artık görev tamamlandı. Yaklaşık bir dakikalık bir süre içinde hemen altımızda bulunan boom kod, yani havadan ikmal operasyonu tamamlanmış durumda. İşte komutanımız da şu anda çıkıyor ve operasyonun detaylarını onunla birlikte konuşmaya devam edeceğiz. Kokpite doğru bir hareketlenme söz konusu olacak. Nasıl bir operasyondu?
Çok sağ olun. Görevi bir kere başarıyla bitirmiş olmanın huzur ve mutluluğu içindeyiz. Gayet başarılı oldu. Yakıt ikmalini planladığımız şekilde tamamladık. Artık bundan sonra görev F-16'larımızda.
Yani kokpite gireceğiz. Orada yeni bir görev gelip gelmeyeceğim.
Evet, şu anda arka taraftaki görevimizi tamamladık. Kum podundaki görevimizi tamamladık. Görevin tamamında geri kalan kısmında ben öndeki kokpit görevlerimi icra ettim.